Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bahariye Mevlevi Hanesi şeyhlerinden Hüseyin Fahreddin Dede ilgili video yayınlayacağım. Kabri Eyüp Mezarlığı'ndadır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hüseyin Fahreddin Dede 3 Ekim 1854 Beşiktaş Mevlevi Hanesi'nde dünyaya geldi. Babası Mevlevi Hane'nin şeyhi Hasan Nazif Dede, annesi Zübeyde Havva Hanım'dır. 10 Muharrem'de ve Hüseyin-i Ayin Şerif'inin icra edildiği bir mukabele esnasında doğduğu için kendisine Hüseyin adı verildi. Henüz 3 yaşında iken Mehmet Said Hemdem Çelebi tarafından tekbirlendi. Beşiktaş Rüştiyesini bitirdikten sonra Dihlevi İskender Efendi'den Farsça ve Fransızca, Belhli Abdülfettah Efendi'den Farsça, Manisalı Hüseyin Hilmi Efendi ile Yenikapı Mevlevihanesi Şeyhi Osman Selahaddin Dede'den Arapça, eniştesi Yenişehirli Avni Bey'den tasavvuf ve edebiyat dersleri alan Hüseyin Fahreddin, devlet adamı ve şair Abdurrahman Sami Paşa'dan Mesnevi okudu. Babasının 16 Nisan 1862 tarihinde vefatı üzerine Karahisar Mevlevihanesi Şeyhi Kemalettin Dede ve Mısır Darul Mevlevisi Şeyhi Azmi Dede tarafından icazeti yenilendikten sonra Konya'da Çelebilik makamında bulunan Sadreddin Çelebi Şeyhlik destarı vererek kendisini Beşiktaş Mevlevihanesi meşihatine tayin etti. Ancak yaşının küçük olması sebebiyle meşihat görevi vekaleten Aşçıbaşı Hacı Raşit Dede tarafından sürdürüldü. Mevlevihane'nin bulunduğu yere Sultan Abdülaziz Çırağan Sahil Sarayı'nı yaptırması üzerine 25 Şubat 1868 Beşiktaş Mevlevihanesi geçici olarak Fındıklı'da Kara Cehennem İbrahim Paşa Konağı'na nakledildi. 29 Ocak 1870 Maçka'da yeni yapılan Mevlevihane hizmeti açılınca Hüseyin Fahreddin Dede fiilen meşihat görevine başlayarak icra edilen ilk ayin-i şerifi idare etti. Bir müddet sonra askeri kışla yapılmak istenmesi üzerine Mevlevihane 7 Şubat 1875 Haliç'in Bahariye sahilinde Hatap Emini Mustafa ve Hüseyin Efendilerin yalılarına taşındı. 1872 yılında hocası Osman Selahaddin Dede'nin kızı Fatma Ali ile evlenen Hüseyin Fahreddin Dede, yeni yapılan Bahariye Mevlevi Hanesi'nin açıldığı 2 Nisan 1877 tarihinden itibaren 34 yıl meşihat görevini sürdürdü.
Ehli Beyt'e muhabbet Hüseyin Fahreddin Dede'nin tasavvuf anlayışının temelini oluşturur. Onun Sütlüce Bademlik Bektaşi Tekkesi Şeyhi Münir Baba'ya da intisap ettiği söylenir. Ancak Hüseyin Dede'nin Hamza Valiliği temsil eden Seyyid Abdülkadir Belhi'yi kutup olarak tanıdığı bilinmektedir. Fahri mahlasıyla Türkçe ve Farsça şiirler yazan Hüseyin Fahreddin Dede geniş musiki kültürü, dini ve din dışı besteleri yanında nazari çalışmalarıyla da zamanın önemli musikişnaşları arasında yer alır. Hüseyin Fahreddin Dede güzel sesi, hafızasındaki eserlerin çokluğu ve sağlamlığı yanında iyi bir bestekar ve neyzen olarak da tanınmıştır. İlk musiki bilgilerini Mevlevihane'de aldıktan sonra Hamamızade İsmail Dede'nin talebelerinden Yağlıkçızade Ahmet Efendi ile Mutafzade Ahmet Efendi'den aralarında Miraciye'nin Dügah ve Segah bahilerinin de bulunduğu pek çok eser meşketmiştir. 15 Eylül 1911 koleradan vefat etti. Eyüp Sultan Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra Bahariye Mevlevi Hanesi'nde babasının kabrinin sağ tarafına defnedildi. Yerine Meşihat'a getirilen oğlu Hasan Nazif Dede ölümüne kadar bu görevi sürdürdü. Hüseyin Fahreddin Dede'nin mezarı Mevlevihane'nin 1960'larda yıkılmasının ardından Eyüp Mezarlığı Silahtar Ağa Caddesi kenarında yeni yapılan aile kabristanına nakledilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.